Selamlar gençler. Şimdi hepimizin aklında deli sorular var. Ya yazılılar yaklaşıyor, ne yapacağız, nasıl edeceğiz diye. Milli Eğitim de bununla alakalı örnek bir yazılı hazırladı. Baktınız mı? Bakmadıysanız şimdi birlikte bakacağız. Size ipuçları da vereceğim. Öncelikle sınav nasıl olacak ondan bahsetmek istiyorum. Çünkü birçoğumuz hala tam olarak nasıl yapılacağını bilmiyor. Emin olun öğretmenleriniz de aynı şekilde. Onlar da sürekli araştırma yapıyorlar. Zümre toplantıları yapıyorlar. Yahu nasıl yapacağız bu sınavı? Neyse ki Milli Eğitim konuları ve birkaç örnek yayınladı. Buna göre öğretmenleriniz de küçük değişiklikler yaparak sizlere yazılı yapacaklar gençler. İngilizce sınavınız iki aşamada olacak biliyorsunuz. Birincisi yazılı sınavınız reading ve writing kapsayacak. Bu yüz puanlık bir sınav olacak ve sınav sonucunda bunun yüzde ellisi alınacak gençler. Daha sonra da yüz puanlık bir listening ve yüz puanlık da bir speaking olacak gençler. Listening ve speaking'i öğretmenleriniz kendi derslerinde yapacaklar. Ve bunların da yüzde yirmi beşi, yani listening yüzde yirmi beş, speaking yüzde yirmi beş alınacak. Bu şekilde sınav notunuz ortaya çıkmış olacak. Şimdi bu videomuzda on birinci sınıf İngilizce birinci dönem birinci yazılısının M E B'in hazırladığı örnek sorulara bakacağız şöyle. Daha sonra da eğer sizlerden talep gelirse sizlerin sınavınıza çıkması muhtemel olan güzel şöyle önünüze gelecek tarzda bir yazılı hazırlayıp sizlere sunmak istiyorum. Tabi talep olursa, o yüzden lütfen yorumlarda bunu söyleyin, belirtin. Minnak bir hatırlatmayla hemen yazılıya başlayacağım gençler. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bu sayede bizler de videoda biraz ön sıralara çıkmış olacağız diyorum. Ve hadi hemen şu yazılımızı inceleyelim. Evet gençler, on birinci sınıf İngilizce birinci dönem birinci yazılısı dedik. Burada iki farklı senaryomuz var. Öncelikle birinci senaryoya bakacağız. Birinci senaryoda neler çıkabilir? Hangi tarz sorular çıkacak? Dediğim gibi unutmayın, öğretmenleriniz büyük ihtimalle bu tarz sorularda ya da bu sorularda küçük değişiklikler yaparak çok benzer sorular soracaktır sizlere. Hemen birinci reading parçamıza baktığımızda burada bir parça var görüyorsunuz ve sorularımız var. Parçayla alakalı soruları cevaplayacağız. Bu tarz sorular gerçekten çok kolaydır gençler. Sadece W H question'larda sizden soruda ne istiyor? Neyin cevabını istiyor? Bunu bilirseniz gerisini rahatlıkla yaparsınız. What is the text about? Parça ne hakkında diyor. Parça tabii ki burada zaten en başta görebiliyoruz. Okuyunca da göreceksiniz. Parça Steve Jobs hakkında. Steve Jobs'ın hayatını anlatıyor kısa bir şekilde. O zaman ne diyeceğiz? It's about Steve Jobs diyeceğiz gençler. Bu şekilde birinci soruyu yapacağız. B'ye baktığımızda when was Steve Jobs born? Steve Jobs ne zaman doğdu? Yine onu ilk cümlede söylüyor değil mi? Steve Jobs was born in nineteen fifty-five. Hemen aynı şekilde he was born in nineteen fifty-five diye yazabilirsiniz gençler. C'de de what was Steve Jobs' profession? Buradaki profession uzmanlığı nedir diyor. Onun uzmanlık alanı nedir? He was an American inventor and a designer. Bakın onu da zaten şu cümlede söylüyor. Eğer fark ettiyseniz soruyu ne sorduğunu biliyorsanız aynı cümleler zaten parçanın içerisinde var gençler. O yüzden çok fazla zorlanmazsınız. Unutmayın, reading en az elli puan olacak. Aklınızda olsun. Sadece tek bir tane reading olmayacak ama birkaç tane reading olacaktır bu şekilde.
Burada da yine read the conversation below and answer the question demiş. Bir konuşma var. Konuşmaya göre soruları cevaplayacağız. Bill, Harry ve Kevin konuşuyorlarmış. Who was interested in art in the past? Art neydi? Sanat. Kim diyor sanatla geçmişte ilgileniyordu? Sanatla alakalı ne var? Bakın burada painting gördüm. Hemen bu cümleye bakıyorum. My father was good at painting but he doesn't have enough time now. Kimmiş bu söyleyen? Kevin. Kim sanatla ilgiliymiş arkadaşlar? Bakın my father diyor. Yani Kevin'in babasıymış. O zaman ne diyeceğiz? Kevin's father diyeceğiz. Kısa bir şekilde Kevin's father diyebilirsiniz. Ya da uzun cümle yazmak istiyorum, tam cümle yazmak istiyorum derseniz de Kevin's father was interested in art in the past diye söyleyebilirsiniz gençler. B'de was Harry good at sports? Harry sporlarda iyi miydi diye soruyor. Hemen ne yapıyorum? Harry'i buluyorum. Ne diyor Harry? When I was young, gençken I could run a marathon. Maraton koşabiliyordum diyor. Demek ki sporda iyiymiş. Yes, he was diye kısa bir şekilde cevap verebilirsiniz. Who could do water sports? Kim su sporları yapar diyor. Hemen suyla alakalı bakın. Swim var. I could swim better in the past. Geçmişte daha iyi yüzerdim diyor. Kimmiş bu? Bill'miş arkadaşlar. Kısa bir şekilde Bill diye yazabilirsiniz. Ya da uzun uzun yazmak isterseniz Bill could do water sports diye yazabilirsiniz. Üçüncü soruya bakıyorum. Complete the sentences according to the conversation. Yine bir konuşma var gençler. Dört kişi konuşuyor. Cümleleri bu konuşmaya göre dolduracağız. Gayet güzel. Hemen bakıyorum. John prefers buying blah blah to blah blah demiş. Şimdi burada ben ne yapacağım? Hemen John'a bakıyorum. Bakın John ne diyor? I would rather buy a sports car than a sedan. Ben diyor sedana bir spor car arabayı almayı tercih ederim diyor. O zaman ne diyeceğiz? Bakın tercih edileni ilk başta yazıyoruz. John prefers buying a sports car to a sedan diye söylüyoruz. Yani parça içerisinden sizlerden bilgi çıkarmanız isteniyor bu tarz sorularda. Mutlaka buna yakın bir soru soracaktır öğretmenleriniz. B'de blah blah enjoys watching movies demiş. Nokta nokta kişi film izlemeyi sever. Hemen ne yapacağım? Film izlemeye bakın nerede? What I like most is to go to the cinema with my friends. Evet, en çok sinemaya gitmeyi seviyormuş arkadaşlarla. Kimmiş bu? Gina. Hemen ne yapıyorum? Boşluğa Gina diyorum. C'de is good at painting. Nokta nokta resim çizmek değilmiş. Hemen painting ile alakalı bakın drawing pictures var. Fark ettiyseniz genelde parçada verilen kelimelerin eş anlamları sorularda sorulur gençler. Birebir aynısını vermiyorlar, eş anlamlarını söylüyorlar. Painting burada var, yukarıda drawing var mesela. Burada movies var ya da watching movies var. Burada sinema var ama yakın anlamlı. Bunları çıkarımını yapabilmeniz lazım. Burada resim çizmekle alakalı ilgilenen kimmiş? Terry'miş gençler. Hemen C'de Terry diyorum. Philip loves blah blah most demiş. En çok demekti değil mi? Most. Hemen Philip'e geliyorum. Ne demiş Philip? I enjoy swimming but playing football is my favorite.
Yüzmeyi seviyorum ama futbol oynamak benim favorim. Demek ki en çok neyi seviyormuş? Futbol oynamayı. O zaman hemen buraya Philip loves playing football most diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde üçü de hallediyoruz. Dörde bakıyorum. You are going to apply. Apply neydi? Başvurmaktı. For one of the Blue High School Clubs. Evet, Blue Lisesi'nin kulüplerinden birine başvuracaksın. Fill in the application form with suitable information. Uygun bilgilerle bunu ne yap diyor? Başvuru formunu doldur. Name and surname. Şu kısmı bilirseniz herhalde gençler şu kelimeleri yaparsınız diye düşünüyorum. İsim, soy isim. Sercan İgrek örneğin. Applying for. Neye başvuruyorsun? Blue High School Clubs değil mi? O burada söylenmişti zaten. Personality, kişiliğiniz. Nasıl bir kişiliğe sahipsiniz? Reliable, honest, punctual diye kısa bir şekilde yazabilirsiniz. Tabii kendi özellikleriniz ya da istediğiniz sıfatları burada yazabilirsiniz gençler. Interest, interest dediği ilgi alanları. İlgi alanlarınız neler? Camping, painting, hiking bunları söyleyebilirsiniz. Ve abilities, abilities de yetenekleriniz, ne yapabiliyorsunuz? Good at teamwork demişim mesela. İşte takım çalışmalarında iyiyim. Good at swimming, good at drawing diye söyleyebilirsiniz. Bunları ben örnek olarak yazdım. Tabii bunları sizler kendi kişilik özelliklerinize göre şekillendirebilirsiniz. Önceden hazırlığınızı yapın ama böyle bir şey büyük ihtimalle çıkar diye düşünüyorum. Evet, birinci senaryoda o tarz sorular çıkar gençler. Bir de ikinci senaryomuz var. Tabii ikinci senaryo illa farklı farklı olacak değil. Belki öğretmenleriniz birden bazı tarzlardan, ikiden bazı tarzlardan alıp bunları harmanlayabilir. O yüzden her şeye hazırlıklı olmamız gerekiyor. İkinci senaryonun birinci sorusunda write down a letter of intent of your dream job including at least one sentence about each heading demiş. Her başlıktan en az bir cümle olma kaydıyla bir tane letter of intent, bir niyet mektubu yazın diyor arkadaşlar. Hayali mesleğinizi içeren. Burada hayal edeceksiniz ne olmak istiyorsunuz. Bunu örnek olarak bakın ben bir tane yazdım. Bunu kendinize göre uyarlayıp sunabilirsiniz. Hi, I am Sercan İgrek from Antalya. I am a reliable, honest and punctual person. Burada punctual olacak arkadaşlar. Bunu biraz yanlış yazmışız. Punctual person. I have graduated from Akdeniz University. I am an English teacher. I have been teaching English for eight years. sekiz yıldır İngilizce öğretiyorum. I am good at speaking in front of the crowd. Kalabalık önünde konuşmakta iyiyim. I am good at teamwork. Takım çalışmalarında iyiyim. I like going camping and hiking. Kampa ve doğa yürüyüşüne gitmeyi severim. I am also keen on paragliding. Ben diyorum aynı zamanda yamaç paraşütüne de ilgiliyim. I would like to work for your company as an English teacher. Şirketinizde İngilizce öğretmeni olarak çalışmak isterim. Looking forward to hearing from you. Sizden haber beklemeyi dört gözle bekliyorum. Best regards, saygılarımla Sercan. Bu şekilde bir mektup yazdım. Kafadan salladım bir şeyler yani. Buna benzer şeyler yazabilirsiniz arkadaşlar. Şu ikinci paragrafı vesaire yazmanıza gerek de yok. Yani isterseniz yazabilirsiniz. Yazmasanız da olur ama önemli olan burada verilen konulardan hepsinden bahsetmek. Yani profile dediği Personality, kişiliğiniz, nasıl kişiliğe sahipsiniz? Education, eğitiminiz nedir? Nereden mezun oldunuz? Hangi bölümden mezun oldunuz? Work experience, işte kaç yıldır çalışıyorsunuz? Tecrübeniz var mı? Skills, yetenekleriniz ve hobbies, hobileriniz gençler. Bunu eminim öğretmenleriniz derste de örnek C V'lerde de anlatmıştır diye düşünüyorum size. İkinci soruya bakıyoruz. Read the conversation and answer the question demiş. Yine bir konuşma var. Bakın bu konuşmanın aynısı birinci senaryoda da vardı. Ne yapar birinci senaryo ile ikinci senaryo? Dediğim gibi harmanlayabilir ya da küçük değişiklikler yapar. Who was interested in art in the past demiştik değil mi? Kevin's father. Was Harry good at sports? Yes, he was. İyiydi sporlarda. Who could do water sports? Kim su sporları yapardı? Bill arkadaşlar. Bakın iki terim sorduğuna göre demek ki bu tarz kısa bir konuşma verip konuşmayla alakalı şu tarz detaylı sorular sorar size. O yüzden mutlaka çalışma kitabınıza da bakın, orada güzel alıştırmalar var. Ve üçüncü soruya geliyoruz. İkinci senaryomuzda write down a paragraph including at least four sentences about your likes, dislikes, preferences and hobbies. Evet, en az dört tane cümle olacak bakın. Ne hakkında? Sevdikleriniz, sevmedikleriniz, tercihleriniz ve hobileriniz hakkında bir paragraf yazın diyor. Writing kısmında böyle bir şey çıkabilir. Ben bu tarz bir şeyin çıkacağına adım gibi eminim gençler. Ha, öğretmeniniz burada dört cümle değil de beş cümle ister belki ya da on cümle ister. Fark etmez. Burada dört dediği için dört tane yazdık. I like going camping with my friends because I love to be in nature. I dislike indoor activities such as painting and chess. Bakın like'ımı söyledim. Dislike'ımı söyledim. Bir ne var? Preference var. Prefer. I prefer doing paragliding to playing chess. Yamaç paraşütü yapmayı satranç oynamaya tercih ederim dedim. Tercihimi de söyledim. My hobbies are hiking, cycling, listening to music and playing football. Evet, burada da ne yaptım? Hobilerimi söylemiş oldum arkadaşlar ve bu şekilde paragrafımı da yazmış oldum. Böyle cümleler yazarak kısa da olabilir cümleleriniz, rahatlıkla full puan alırsınız. Yani dediğim gibi öyle korkacak bir şey yok gençler. Evet gençler, Milli Eğitim'in hazırladığı bu örnek yazılımıza baktık şöyle. Bunlar özellikle yazılı kısmı, yani reading ve writing kısmında çıkması muhtemel ya da benzer soruların çıkacağı soru tarzlarıydı. Bunların dışında bir de uygulama olacak tabii ki, listening ve speaking olacak. Onlar için de bir hazırlık yaptım. Dediğim gibi şu anda hazırlıyorum. Bu hafta içerisinde eğer sizlerden de talep gelirse bu hafta içerisinde o yazılı örneğini bunlardan tamamen bağımsız ama bunlara benzer sınavınızda çıkma ihtimali yüksek olan bir yazılıyı paylaşacağım gençler sizlerle. O yüzden mutlaka takipte kalın. Kanala abone olduğunuzdan emin olun gençler. Videoya like atıp destek olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.